Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi su elementinden bahsedelim. Ee, bir önceki videoda demevilerin hallerinden bahsettik. Demevilerin durumlarından bahsettik. İnsani varlıklarından, hallerinden bahsettik. Şimdi balgamilere geçiyoruz. Balgamiler de su elementine aittir. Şimdi balgam dediğimiz zaman bizim bildiğimiz anlam dışında vücuttaki tüm sıvılar olduğunu daha önceki derslerde işledik. Şimdi artık bu mizaçtaki insanların nasıl göründüğünü ve nasıl davrandığını konuşalım. Balgamiler e, su elementi olduğu için aynen su gibi davranırlar. Sular nasıldır? Berraktır ve durağandır. Suyu harekete geçirmek için mutlaka bir güç gerekir. Yani bir fiskiye, bir rüzgar, bir girinti çıkıntı, bir hareket gerekir. Ama onun dışında su durağandır ve yavaştır. Su her zaman aşağıya doğru akar. Yani su bir eğimi belli eder. Bu yüzden su, su terazisi diye bir şey vardır. Eğimi çok net belli eder ve her zaman aşağıya doğru akar. Peki bu ne demek oluyor? İnsanları da genelde geçmişe dönüktür. Geçmişi düşünürler ve geçmişe dönük yaşarlar. Balgami insanlarının zihinleri genelde ileri konularda çok daha pasiftir. Zihinsel olarak sayısal zekaları ve matematiksel mantık zekaları daha kuvvetlidir. Bedensel olarak biraz daha yavaş ve pasif insanlardır. Kilo aldıkları zaman daha tombullaşan insanlardır balgamiler ve terleyen ve uyku seven yapıları yine ıslaklıktan dolayı bu mizaçta da görürüz. Tane tane yavaş konuşurlar ve alıngan bir yapıları vardır. Kimsenin kalbini kırmak istemedikleri gibi kendi kalpleri de çok çabuk kırılır. Ama onlara yapılanları kolay unutmazlar. Aynen ne gibi? Aynen suya yapılan kayıt gibi e, balgamiler de zihinlerinde yoğun kayıtlar tutarlar. Genelde e, sade ve temiz bir yapıları olduğu için bir üst seviyesi, yani galebe halleri, hastalıklı halleri temizlik takıntılarına çok yatkındırlar. Balgamiler insanlar, yani toplum arasında en uyumlu mizaçtır. Biliyorsunuz su sadeliği, berraklığı ve temizliği ifade eder. Aynen balgami insanı da bulunduğu ortamda hem temiz hem sade hem uyumludur. Fakat iç dünyasında daha e, kedere yatkın olduğu için kilo alması çok olağandır. Hastalıkları da buna bağlı olarak sessizlikten akciğer hastalığı bu kişilerde görülür. E, geçmişi düşünmekten dolayı unutkanlık, yakın tarihi unutkanlıklar görülebilir. Eklem romatizmaları, eklem ağrıları yine soğukluktan ve nemlilikten görülür. Ve en ilginci, vücutta bu kadar sıvı olmasına rağmen kabızlık bu mizacın kaçınılmaz hastalığıdır. Çok fazla hareketli yapıya sahip olmadıkları için konforlarına çok düşkündürler. Bu yüzden genelde şifaları konfor alanından çıkmaktır. Balgamilerin e, hayatları genel itibariyle insanlar arasını düzeltmek, insanlar arasını bulmak ve kendi iç dünyasında yaşamakla geçer. Eğer kendini parlatabilirse, bu zihinsel aktifliğini kullanabilirlerse Çok büyük cerrahlar, yani zihinle çalışan, bedenle yavaş, zihinle aktif çalışan çok büyük cerrahlar, çok büyük tarihçiler, çok büyük mühendisler bu mizaçlardan çıkar. İnşallah daha ayrıntılı işleme şansımız olur. Şimdiden sizler için de hayırlı olsun bu ilim. Bir dahaki mizacımız ateşte görüşmek üzere.